Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine Erim arkadaşımızla beraberiz. Biliyorsunuz yazılı haftası. Yazılılar ard arda geliyor. 8. sınıf 2. dönem 1. yazılı. İnternetten herhangi bir örnek. Hepiniz ulaşabilirsiniz buna benzer yazılılara. Bu örneği bahane edip bu örnek üzerinden ben size birkaç tane yine taktik öğretmek istiyorum. Okul yazılılarında biz öğretmenler nelere dikkat ediyoruz? Ne bizim için önemli? Hangi konularda dikkat etmeniz gerekiyor? Onlardan biraz bahsedeceğiz. Mesela böyle bir metin verecekler. Yine <clears throat> hepiniz alışıksınızdır. Buna benzer bir metin. Şu şekilde bir metin verecekler size. Bu metinle ilgili sorular sorulacak. Genelde bu sorular bizim 30 puanlık oluyor değil mi Emir? Sizde de ona benzer oluyor.
20.
20 puan, 30 puan falan o şekilde veriyorlar. Ondan sonra dil bilgisi kısmına 30 puan veriyorlar. Sonra işte kompozisyon kısmını yine 30-40-30 da yapabiliyorlar toplamını. Veya 10 puanlı 30-30-30 yapıp 10 puanlı ses yazım noktalama tarzı o kısımlarda yazımla noktalamaya ve nasıl yazdığına, içeriğine falan bakıp oradan da puan verebiliyorlar bize.
Hı hı.
Şimdi burada bir metin var. Atatürk kadının toplumdaki yeri, onunla ilgili. Atatürk'ün kadına bakış açısı nasıldır dediğimizde biz öğretmenler şeyi çok severiz Erim Baba. Net cevap verilmesini çok severiz. Gereksiz uzatmaları sevmeyiz. Öğrenci bazen böyle uzun gözüksün, güzel gözüksün diye bazen öğretmenler de yer diye düşünür.
Süsleme.
Evet, direkt orayı süslerler baba. Öyle bir şey <clears throat> çok sağlıklı değil aslında. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela Atatürk'ün kadına bakış açısı nasıldır? Doğal haliyle. Bizim zaten hep felsefemiz öyle diye bu kanalı açtığımızda her şey doğal olsun. Şimdi senin yazılına, yazdıklarına doğal olarak bakacağım. Onun üzerinden sana birkaç taktik öğreteceğim. Çekim yapılacağını biliyor muydun? Böyle güzel güzel yazmışsın böyle. Hı?
Yok.
Hareketler falan. Ya, bilmiyordum.
Yok, haberim yoktu.
Tamam. Her şey çok doğal diyorsun. Peki.
Evet.
Atatürk kadınlar ile erkeklerin eşit olduğunu ve <clears throat> yalnızca kadınlar ile birlikte çalışırsak tamamen gelişebileceğimizi düşünmektedir. Net bir cümle yazmışsın baba. Öğretmenin hoşuna giden bir cümledir. Net bir şekilde bundan kesinlikle puanını alırsın. Biz böyle yazılı puan açıklamayacağız. Tamam mı? Yani şu kadar aldım falan demeyeceğiz. Burada amaç çünkü sana taktik göstermek. Seni de bahane edip sen de izin verdin sağ ol. Diğer arkadaşlara taktik göstermek. Atatürk'ün şuna inanmak lazımdır ki dünya üzerinde gördüğünüz her şey kadının eseridir sözünden ne anlıyorsunuz? Ben bu sözden hayattaki çoğu şeyin kadınlar tarafından ve kadınların yardımı ile yapıldığını anlıyorum diyebilirsin. Güzel bir cümle, hoşuna gider öğretmenin. Bir de elinden geldiği kadar yazım noktalamaya bol bol dikkat et. Şu ana kadar çok bariz bir yazım hatası görmedim. Yardımıyla falan diyebilirsin, bunu bitişik olarak yazmanı da daha çok severiz.
Hı hı.
Ona dikkat ederiz. Buna da tam puan. Şimdi diğerine bakalım. Demiş ki kadın hakları nelerdir? Türk Medeni Kanunu kabul edilmesi hayatımızda neler yaşanmıştır? Yine metinden çok rahat bir şekilde çıkarabileceğim bir soru tipi. Metni mutlaka okuyun arkadaşlar böyle sorularda. Yani genelde 3. soruya geldiğinde öğrencinin metinle Wi-Fi bağlantısı kopuyor.
Sinyal gücü zayıf, <laughs> tekrar bağlanıyor falan diyor. Üçüncü soruda çünkü metni unutuyor öğrenci. O yüzden metne mutlaka tekrardan bakın. Burada zamanı çok iyi değerlendirin ve cümleleri çok kısa, oraya gitmek, bunu yapmak falan diye yazmayın. Net bir şekilde Erim arkadaşımızın yaptığı gibi net cümleler yazın. Biz öğretmenler onu daha çok severiz. 6. 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf ve 8. sınıf yazılılarında. Kadın hakları kadınların erkeklerle eşit olarak sahip olduğu sosyoekonomik, Allah Allah, siyasi ve yasal hakların tümüne verilen isimdir demişsin. Burada ne yazıyor?
Türk.
Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesiyle kadın erkek eşitliği sağlanmış ve <clears throat> çağdaşlığa doğru bir adım atılmıştır. Çok net bir şekilde yine şovunu yapmışsın baba. Güzel bir puan alabileceğim bir şey.
Hocam bu soruda bir cümle bozukluğu var diye düşünüyorum.
Olabilir. Canın sağ olsun, bakarız. Bir yanlış varsa da zaten düzeltiriz. Bu demiş ki toplumumuzda kadının hak ettiği yeri bulması, kadına şiddetin ve kadın cinayetlerinin önlenmesi için neler yapılabilir? Biz genç nesle ne gibi görevlere düşmektedir? Metinde yazılanlardan yola çıkarak yazın dediğinde sen burada biraz daha kendi yorumlarını katacaksın ama metinden fazla kopmayacaksın. Bu gibi olayların önlenmesi için bu gibi suçların cezası arttırılabilir. Sonuçta kadınlar bu hakları kolay kazanmadı. Bu zorlukları burada ne yazıyor?
Bazı zorluklar çekti.
Bazı zorlar çekti ve bu haklar da korunmalı demişsin.
Korunmalı.
Güzel demişsin aslında. Yok. Bu hakların korunması için de eğitimler verilebilir demişsin.
Ve eğitimler verilebilir.
Gerçekten çok net bir şekilde söylemişsin.
Hocam ben işte soruyu şey yapamadım demiştin ya hocam.
Yo yo, güzel düşünmüşsün. Ben, yani senin benim okuldaki öğrencim sen olsan net bir şekilde tam puan veririm bundan da.
Daha iyi olabilir.
Bu yazıda yazar kendi görüş ve düşüncelerini anlatmış, düşüncelerini karşı tarafa kabul ettirmek ve ispatlamak için belge ve deliller sunmuş, bilgiler vermiştir. Bu yazı türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sen net bir şekilde ne demişsin? Makale. Biz bahane edelim, makaleyi hatırlatalım. Makale kanıtlanabilir nesnel yargılardı değil mi? Biraz daha ciddi bilimseldi. Deneme neydi? Deneme nereden gelsin aklımıza? Deneme işte yani.
Denemede daha hani kanıtlanma amacı gütmeyen.
Aynen. İsmi bile biraz şeyden aklına gelsin. Deniyoruz işte. Yani kanıtlama amacı güdülmeden biraz daha ben anlatımının hakim olduğu ve kişinin kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yaptığı konuşmalara ne deniyor? Deneme deniyordu. Bahane edip konu anlatıyoruz ya öğrencilere. Bizim taktik hep o ya. Sohbeti bir hatırlatalım. Sohbette ne vardı? Sohbette de başkasıyla konuşuyormuş gibi anlattığı yazılara ne deniyor?
Samimiydi.
Samimi, içten anlatıma sohbet deniyordu. Deneme kişinin kendi kendisiyle konuştuğu yazılar.
Hı hı.
Fıkra ile makalenin farkı neydi? Fıkra biraz daha günlük köşe yazısıydı.
Köşe yazısı gibi.
Evet, günümüzdeki Nasrettin Hoca fıkralarıyla pek bir alakası yok bunun. Günlük gazete yazıları, köşe yazıları diyebilirdik. Mesela diğerine bakalım. Diğerinde de aynı şeyi söylemiş. Demiş ki herhangi bir konuda düşüncelerimi içten ve doğal bir şekilde anlatırım. Düşüncelerimi kanıtlama amacı gütmem. Karşımdaki ile konuşur gibi yazarım demiş mesela. Burada karşımdakiyle konuşur gibi yazarım deyince sen çat diye zaten direkt şu soruda da şu soruda da doğruyu yapmışsın. Sohbeti vurmuşsun. Harikasın baba. Şimdi şeye bakalım. Biraz daha renkli bir kalem alalım istiyorsan biraz daha oradan gidelim. Anahtarla biraz da ona bakalım. Şimdi demiş ki yukarıdaki dizelerde hangi söz sanatları vardır demiş. Bir kalıp olarak bakalım. İşte bir rüzgar sağanak sağanak Sular atılgan ve cesaretli. İşte bir bulut ipek kanatlı. Denizde nar rengi bir şafak. Hangi söz sanatları vardır dediğimizde kişileştirme neydi? İnsan...
Kişileştirme insan dışı varlıklara insan özelliği yüklenmesi.
Harikasın. İnsan dışındaki varlıklara insana ait özellikler yüklemeydi. Burada nerede var? Bakalım, sular atılgan ve cesaretli. Yok artık. Sular cesaretli olur mu? Olmaz. Net bir şekilde burada kişileştirme var. Benzetme nerede var? İşte bulut, işte bir bulut ipek kanatlı demiş. Zaten kanadı neye benzetmiş? İpeğe benzetmiş burada.
Evet.
Benzetme de var. Net bir şekilde yine doğru yapmışsın. Çok iyi çözüyorsun. Bir yerde çözüyor musun?
Efendim?
Şaka yapıyorum. Şimdi diğerine bakalım. Yukarı düşünce geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır demiş. Bazı insanların değeri hayattayken anlaşılmıyor. İşte Barış Manço da bunlardan biri. Bu yazılıyı hazırlayan arkadaşımız da burada bir yazım yanlışı yapmış değil mi?
Daha ayrı olacak.
Harikasın baba. Barış Manço da diyecek. Ayrı yazılacak.
Yıllarca olacak o da.
Yıllarca olacak bu da. Oo, bu da iyice olsun. Yine emek vermişler. Yıllarca tam bir kültür elçisi gibi çalıştı. Müzik üretti ancak kimse önemini fark etmedi. Ne zamanki dünyaya veda etti, Manço'nun kıymeti de o zaman biliniverdi dediğimizde burada şundan bahsediyor. Mesela yukarıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır dediğimizde burada net, net bir şekilde ne var?
Örnekleme. Örnekleme.
Örnekleme var değil mi? Burada Barış Manço ile ilgili bilgiden bahsediyor. Bunlardan biri diyor. Bazı insanların değeri hayattayken anlaşılmıyor deyip ondan örnek veriyor. Tanık gösterme ile örneklemeyi nasıl ayırt edecektik?
Tanık gösterme birinin sözünü alıp koyma.
Harikasın. Ama olayı kanıtlamak için koyma değil mi?
Örnekleme örnek.
Yani bir adamın bir cümlesini olayı kanıtlamak için kullanmaya ne deniyordu?
Evet.
Tanık gösterme deniyordu. Harikasın. Hemen diğerine bakalım. Diğerinde nasıl bir olay var? Bunda da bakış açıları vardı. Sen de hatta Korhan Hocam ya neyi bunlar falan demiştin. Biraz böyle bahsetmiştim sana. Bir daha bahsedeyim. Mesela şöyle bir şey desem. Şurada karşıda bir adam oturuyordu desem. Fazla uzatmadan böyle kısa yolla anlatacağım. Şurada karşıda bir adam oturuyordu desem o senin direkt gözlemlerinle ortaya çıkaracağın bir cümledir değil mi? O zaman bu nedir?
Hı hı.
Gözlemci bakış açısı. Peki şurada karşıdaki bankta ben oturuyordum desem.
Bu da kahraman.
Hep evet kahraman sensin yani. Hep ben gittim, ben yaptım, ben ettim tarzı. Ben anlatım varsa kahraman bakış açısı. İlahi bakış açısına neye dikkat ediyorduk? Ondan ne önemliydi?
İlahi bakış açısında da daha hani tanrısal
Hakim, tanrısal, ilahi bakış açısı derlerdi. Böyle demelerin sebebi de şu. Aynı cümleyi ilahi hakim bakış açısına çeviriyorum. Şurada bir adam oturuyordu ve az sonra başına geleceklerden habersizdi.
geleceği nereden biliyor?
Nereden biliyorsun başına ne geleceğini? Sen kahin misin mantığından hareketle ne diyoruz baba? Burada ilahi bakış açısı var diyoruz. Bakıyorum şimdi. Evden hızlıca çıktı küçük kız. Acelesi olduğu her halinde belliydi. Koşarak okulun duvarlarından bahçeye atladı. Bir yandan da saçlarını topluyordu. Okulun bahçesinde etrafına bakındı öğretmenler yoktu. Az da olsa rahatladı. Yürümeye başladı. Sınıf kapısından tam da girecekti ki Damla öğretmen arkasından seslendi. Hatice yanıma gelir misin? Hatice hemen arkasına döndü. Damla öğretmen gülümseyerek ona bakıyordu. Hatice Damla öğretmenin kendisine niçin seslendiğini anlamıştı. Sen nereden biliyorsun niçin seslendiğini? Sen kahin misin?
Ben gözlemci dedim de biz gözlemlemiyor muyduk?
Ya tamam gözlemliyoruz da adamın niçin seslendiğini nereden anlıyor? Nereden biliyor onu?
Ha.
Yani öğretmenin ona niçin seslendiğini nereden anlıyor mesela? Bak şurada kalıba bakalım. Kendisinin niçin seslendiğini anlamıştı. Okul kapısını niçin kullanmadığını ve mesela diğer kısımda da söylemiş. Okul kapısını niçin kullanmadığını ve duvardan neden atladığını soracaktı.
Ha evet. Dikkatli okumamışım.
Geleceği biliyor. Yok artık. Öğretiyoruz. Burada hatayı burada yap. Gerçek sınavda hata yapma.
Evet.
Zaten senin yaş grubundaki arkadaşlara bunu anlatmamızdaki amaç da o. Yani bir damla bile onlara faydamız olduysa ne mutlu bize. Bak demek ki taktik neymiş? Bak geleceği biliyor. Nereden biliyorsun başına ne geleceğini?
Hı hı.
Ancak öğretmenin gülümsemesi anlaşılan Hatice'yi biraz rahatlatmıştı. Bunu nereden biliyorsun? Düşünsene dışarıda bir adam gülüyor, sen şey diyorsun. Aa, mutluluktan gülüyor. Belki adam sıkıntıdan gülüyor. Stresten gülüyor. Karşıya öyle göstermek zorunda kendini. Biz bunu bilemeyiz.
Evet.
Yavaş adımlarla öğretmene yaklaştı. Demek ki bu ne? İlahi olacak.
Ama gözlemci de var yani sonuçta ikinci.
Tabii ki var. Ama baskın olan ilahidir baba. Burada şuna bakalım. Mesela burada fiil cümlesi, isim cümlesi biliyorsun. 8. sınıfta cümle türlerini de anlatıyoruz. Şimdiden halledin ki büyük abilerinizle biliyorsunuz yoğun bir savaşa girdik. Hatırlıyorsunuz YGS vardı bu hafta sonu. Siz de ileride rahat etmeniz için şimdiden bu konuları çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden temelinizi güzel oturtmanız gerekiyor. Bakalım. Şimdi sen birinci cümleye demişsin ki fiil cümlesi. Harikasın. İsim olumlu cümle demişsin. Doğru. Ve devrik cümle demişsin. Doğru. Harikasın. İkinciye söylemişsin. Kulaklarımda inleyen neydir demişsin senin sesin. <clears throat> İsim cümlesi, olumlu cümle, olumlu cümle, isim cümlesi. Ney? Burada çalgıdan bahsediyor değil mi? Devrik cümle demiş. Bu da doğru. Güzel. Üçüncü cümleyi fiil cümlesi demişsin. Bakalım. Fiil cümlesi. Olumsuz cümle demişsin. MMA var. M eki olunca olumsuz diye bakıyorduk. Kurallı cümle demişsin. Yüklem sonda. Yüklem sondaysa da kurallı oluyordu. Ona bakıyorduk. Ona göre ayarlıyorduk. Dördüncü cümleye bakalım hemen.
Kurallı cümle.
Yenemedi. Kural. Şu yüklemleri bir yuvarlak içine alalım. Daha rahat bakalım. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi buna göre bakalım. Beşinci cümle, buna da doğru yaptık. Beşinci cümle ne demişsin? Düşünüyorsun demişsin. Fiil cümlesi demişsin. Olumlu soru. Hangi elbiseyi almayı düşünüyorsun? Soru cümlesi diye düşünmüşsün. Güzel. Altıncı cümleye bakalım. Altıncı cümlede güven dostun besin kaynağıdır demişsin. Sen buna altıncı cümle isim cümlesi demişsin. Doğru. Olumlu cümle demişsin. Ve kurallı cümle demişsin. Doğru. Yediye bakalım. Yeni aldığımız koltuklar çok rahatmış. Tamam. İsim cümlesi. Olumlu ve kurallı cümle demişsin. Güzel. Bu da doğru. Diğerine bakalım. Bence en güzel çiçek Yasemin isim cümlesi. Yaseminmek diye bir şey olmuyor. Değil mi? Olumlu cümle. Yüklemde olumsuz eki yok. Ve kurallı cümle. Güzel. Yüklem sonunda. Nermin sevgi dolu bir öğretmendir. Öğretmendir ne bu? İsim cümlesi. Olumlu bir cümle. Yüklemde herhangi bir şekilde olumsuzluk eki yok. Ve kurallı bir cümle yüklem sonunda olduğu için. Çıkar da fiil cümlesi demişsin. Çıkmak fiildir. Tamam mı? Buna dikkat ediyorduk. Şeyde olumlu bir cümle demişsin ve kurallı cümle demişsin. Bu da doğru. Harikasın. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok.
Aferin oğlum. Şimdi bu anlatım bozukluğu ile ilgili birkaç tane soru var. Bunlara daha tam ayrıntılarıyla geçmediğimiz için bunlara fazla girmiyoruz. Ama sen Korhan hocam hayır ben öğrenmediğim halde bunu da yapmak istiyorum falan. TEOG'da biliyorsun ikinci TEOG'da anlatım bozukluğu çıkmayacak. Üçüncü yazılınızda bizim soracağımız bir şey anlatım bozukluğu. Onunla ilgili olan bir olay. Mesela oraya gider gitmez hemen beni ara dediğimizde gereksiz sözcük kullanımı gider gitmez de hemen aynı şey olduğu için bir tane aynı anlama geldiği için gerek yok deyip Ankara demişsin, harikasın.
Aynı anlama geliyor.
Sınavın bitmesine az kaldı demek zaten vakit anlamında söylüyor. Anlatım bozukluğuna yol açar. Vakit kelimesini kaldırmamız yeterli olacak. Aferin lan, doğru yapmışsın. Etken edilgende ne oluyordu? Etkende özne belliydi. Edilgende neydi özne? Belli miydi?
Elim belli değildi.
Belli değildi.
Kimin yaptığı?
Harikasın. Çöp kovasındaki çöpler alındı. Kim tarafından alındı? Belli değil. O yüzden edilgen. Aferin oğluma. Kütüphaneden kitap verildi. Kim tarafından verildi? Belli değil. Edilgen. Arkadaşım bugün bana gelecek. Kim gelecek? Arkadaşım. Özne belli. Etken oluyor burada. Ona birçok fırsat verildi. Kim tarafından verildi? Belli değil. Ne oluyor bu da? Edilgen oluyor. Çok iyi gidiyorsun. Harika. Geçişli de neye dikkat ediyorduk? Onu koyuyorduk. Uyarsa geçişliydi. Onu koyduğumuzda uymazsa neydi? Geçişsiz şeklinde karşımıza çıkıyordu.
Eşsiz.
Bakalım sabaha kadar uyudum. Onu uyudum olmadı. Hediye etti. Bak bunu hediye ettiği beraber alacağız. Buna çok dikkat et. 7. sınıf. Yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylem olduğu için. Onu hediye etti oluyor geçişli. Hızla büyüyor, onu büyüyor oluyor mu? Olmuyor. Buradaki geçişsiz. Ablam ödevini yaptı, onu yaptı oluyor geçişli. Harikasın. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Burada sadece hemen bahane edip konuyu şey anlatalım. Mesela ters köşe cümleler çıkabiliyordu. Adam sana şöyle bir şey söyleyebiliyordu. Yüzde olayını hatırlıyor musun?
Hı, efendim?
Bazen sesteş kelimeler çıkabiliyordu. Mesela yüzlü dediğimizde ben koyunun derisini yüzdü desem, bak hayır geçişli mi geçişsiz mi diye.
Ha, eylem. Ha, koyun derisini yüzdü, onu yüzdü, geçişli.
Koyunun derisini yüzdü desem geçişli. Denizde yüzdü desem geçişsiz.
Denizde yüzdü, geçişsiz.
Yani sesteş kelimelerde dikkat et, bazen ters köşe olabiliyor.
Ben şey anladım hani.
Bize farklı şekilde sorabiliyorlar.
Yüzdü, notları yüzdü. Hani o yüzden eylem dedim ilk başta.
Vay, doğru, oha, doğru. Aferin lan. Güzel, hoşuma gitti. O anlamda çıkıyor. Güzel, hoşuma gitti. Notları yüzdü anlamında.
Hı.
Vay. Eskişehir'e. Aferin. Bak seni gelecek nesle anlatıcıyım. Şimdi Eskişehir'e doğduğum yere özlem duyuyorum cümlesinde ara söz cümlenin hangi ögesidir demiş. Burada şeye bakacağız baba. İki virgül veya iki kısa çizgiyle biz ara sözü belirtebiliyorduk ya.
Hı hı.
Burada özlem duyuyorum yüklem. Nereye özlem duyuyorum? Eskişehir'e doğduğum yere deyip harika bir şekilde anlatmışsın.
Doğduğum yere.
Dolaylı tümlecin açıklayıcısını yaptığı için burada DT'nin açıklayıcısı. Bu da doğru. Peki kapışıyoruz. Dolaylı tümlecin diğer adı neydi?
Dolayısıyla mi?
Tın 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 tın.
Yer tamlayıcı.
Oo, harikasın. Aferin oğlum. Her şey doğal. Yine böyle bir soru soracağım biliyor muydun? Hayır, her şey doğal ama iyi kırmadın. Aferin oğlum. Devam ediyorum. Ögeleri yanlış ayrılmıştır demiş. Burada şöyle bir şey yapabilirsin. Şu eğik çizgiler hiç yokmuş gibi ögelerini ayırabilirsin.
Hı hı.
Alınan kararları sen eleştiremezsin dediğimde sen öyle demişsin zaten. Eleştiremezsin yüklem. Kim eleştiremez?
Sen.
Özneyi bölmemiş değil mi? O zaman burada bir yanlışlık var.
Hı hı.
Doğru cevap o yüzden Ceyhan olacak. Hocam hep böyle soruların doğru cevabına göre anlatıyorsunuz. Bir de yanlış bir şey anlatın. Mesela yanlış olanın neden yanlış olduğunu kanıtlayın bize. Veya doğru olanın neden doğru olduğunu kanıtlayın derseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bir tanesini bölelim. Faydalanır yüklem. Sen cevapla. Kim faydalanır?
Bazı sanatçılar.
Harikasın. Buradaki ne?
Özne.
Özne. Neyden faydalanır?
Filmlerden.
Bu ne?
Dolaylı tümleç.
Harikasın. Çok iyi. Şimdi buradaki ne oluyor? Dolaylı tümleç şeklinde karşımıza çıkıyor. Peki diğerine bakalım. Mesela bölüm verecek. Bununla ilgili bir şeyler yazmanı isteyecek senden.
Genelde kompozisyon oluyor ama hocam.
Evet, kompozisyon oluyor. Kompozisyonda başlığa çok dikkat et. Bak hep söylüyorum. Her yazılıda söylüyorum. Başlığa biz çok önem veririz. Genelde başlığa da 5 puan veririz. Öğrenci kompozisyonu yazar. En son başlığı yazayım falan der. Öğretmen der ki vaktiniz bitti falan der. Direkt şeyi kaldırır. Notları, kağıtları toplar. Öğrenci başlığı yapmadığı için 5 puan gider. Ona çok dikkat et. Giriş, gelişme, sonuç bölümlerinde satır başlarına çok dikkat et.
Hı hı.
Gelişmeyi 2-3 tane yaparsan öğretmen daha çok sever. Ya biz öğretmenler daha çok severiz. Sonuç bölümünde sakın sonuç olarak diye başlama. Onu da hiç sevmeyiz. Kelimeleri ard arda, bak burada da zaten bunu hazırlayan arkadaş da söylemiş. Kendinizi tekrar etmekten kaçınız. Hep aynı cümleleri tekrar ederek böyle çok yazıyormuş gibi bizi kandırmaya çalışıyor öğrenciler genelde.
Göz boyamaya çalış.
Göz boyamaya çalışıyorlar. Biz yemiyoruz genelde onu. Ona lütfen dikkat etsinler arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyelim mi?
Evet.
Erim Baba. Tamamdır.
Görüşürüz.
Yazılarınızda bu aralar yazılı haftalar arkadaşlar. Elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız.
Başarılar.
Bütün yazılarınızda başarılar diliyoruz size Erim'de. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.